Afrika platformu olarak Gönül Coğrafya Afrika'dan selamünaleyküm. Afrika platformu olarak Gönül Coğrafya Afrika'da yetimlerimizle, mazlumlarımızla, ihtiyaç sahibi kardeşlerimizin yüzlerinde tebessüm, kardeşlerimizle sofralar buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün ismini göstermiş olduğum hayırseverimiz torunu Salim ve gelini Yasemin'den merhum Salim dedenin ruhuna yemek ikramda bulunduk. Allah Azze ve Celle hayırseverlerimize maddi manevi ferahlıklar, güzellikler, saadetler ihsan etsin. Merhuma yapılan haberden haberdar eylesin. Kabrini nurlandırsın, taksirini affeylesin, mekanını cennet eylesin. Şimdi kardeşlerimize beraber hayırseverimiz ve merhumun ruhu Fatiha-i Şerife ardından dualar edeceğiz. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم اغفر لأموات المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وأكرم نزلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد. اللهم نور قبورهم. اللهم آتهم روضة من روضات الجنة. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Amin, amin. Cenab-ı Mevlamız edilen dualarımızı kabul ve makbul buyursun. Afrika'dan selamlar.